Değerli kardeşlerim, bizleri ekranları başında izleyen aziz milletim, yirmi yedi Ağustos'ta AK Parti'nin olağanüstü genel kuruluna genel başkan adayı olarak girecek arkadaşımız, Dışişleri Bakanımız, Konya Milletvekilimiz Ahmet Davutoğlu kardeşimdir.
Yeni bir dünya içine lele, yeni bir dünya içine lele. Verdik omuz omuza, gönül gönüle, verdik omuz omuza.
Kongrede delegelerimizin takdiriyle genel başkan olması durumunda Türkiye Cumhuriyeti'nin altmış ikinci hükümetinin başbakan adayı da, belki biraz acele ediyorum ama aynı şekilde mevcut Dışişleri Bakanımız, Konya Milletvekilimiz Ahmet Davutoğlu. Hayırlı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Allah utandırmasın diyorum. Yolu, yolumuz açık olsun diyor. İnşallah ülkemize, milletimize hayırlı hizmetler yapması için Rabbime dua ediyorum. Arkadaşlar, şu hususları bu basın toplantısı vesilesiyle bir kez daha vurgulamak istiyorum. Yeni genel başkanımızdan ve başbakanımızdan bizlerin de milletimizin de en büyük beklentisi yeni Türkiye idealini gerçekleştirmek, ülkemizi AK Parti'nin iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştırmaktır. Açıkçası Ahmet Davutoğlu arkadaşımızın bu görevlere aday olmasında da paralel yapıyla mücadele azmi ve kararlılığı da önemli bir etken olmuştur.
İnanıyorum ki bu mücadeleyi beraber yürüteceğiz. Çok açık net meydanlarda hep söyledim. Yani Cumhurbaşkanı olmak paralel yapıyla mücadelemi asla aksatmayacaktır. Çünkü ulusal güvenliğimizi tehdit eden bu tür unsurlara karşı başta şahsım olmak üzere gerek başbakanımız, gerek kabinemiz, gerekse parlamentodaki tüm bu noktadaki grubumuzun bu desteği vermesi inanıyorum ki iki bin yirmi üç Türkiye'sinin çok daha farklı bir konumda güçlenmesine fırsat oluşturacaktır. Ve bununla ilgili olarak gerekli mücadeleyi Davutoğlu kardeşimin de sarsılmadan vereceğine inanıyorum. MİT tırlarının önünün kesilmesinden, Dışişleri Bakanlığı'ndaki o kendi riyasetindeki çok gizli toplantının gizlice dinlenmesine, Suriye ve Irak'a yapılan yardımlardan bugün paralel medyada çıkan iftiralara kadar birçok konuda Ahmet Davutoğlu kardeşim de bunun acısını yaşadı, bedelini ödedi. Sayın Ahmet Davutoğlu paralel yapının niyetini de, gayesini de, hedefini de beraber yaptığımız toplantılarda gayet açık net gördü. Dolayısıyla bu mücadeleyi kararlı bir şekilde yürütmenin de üzerimizde önemli bir görev olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla kabinenin Sayın Davutoğlu'nun idaresinde aynı kararlılıkla devam edeceğine inanıyorum. Gerek paralel yapıyla mücadelede, gerek çözüm sürecinde Cumhurbaşkanı olarak bizzat şahsım Sayın Davutoğlu'nun yanında olacağım, bundan kimsenin şüphesi olmasın.